Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir görev videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videoda ikinci kısmın dördüncü görevi olan yeni bulgular görevini bitirmiştik. Şimdi son görevi, devam edin görevi. Bunu bitireceğiz. Ee, şimdi devam edin görevinden beş tane yapmamız gereken görev var. Bunlardan ilki mantar toplayacağız. Ee, sonbahar ormanında ya da Farstar şehrinde. Bunlar e, yağmurlu günlerde çıkıyor. E, ikinci görevde ahşap asma topla. Yine aynı şekilde bu da yağmurlu günlerde çıkıyor. Ee, üçüncü görev ise hastalıklı yeneceğiz on tane sonbahar ormanında. Dördüncü görevi e, sandık aç Farstar şehrinde. Yine o parka gideceğiz. Ve on tane de orada yine hastalıklı yenip bu görevi de bitirmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi bu e, ilk üç görevi sonbahar ormanında yapacağız. Hemen hızlı bir şekilde e, sonbahar ormanına gidelim. Evet, sonbahar ormanına geldik. E, fakat yağmur yağmıyor. E, yağmur yağmasını hemen bekleyip mantar toplayacağız. Evet, yağmur da e, başladı arkadaşlar. Şimdi hemen buradan gıdayı seçip haritaya dokunup gıdayı seçip e, bize gıda yerlerini gösterecek. Hemen yeşil olan yerlere doğru gidelim. Evet, bakın bir tane mantar hemen burada. Tabi bu yeşillerin hepsi de e, mantar olmuyor arkadaşlar. Yani bize gıda olan yerleri gösteriyor çünkü. Hemen yağmur bitmeden beş tane bulmamız gerekiyor. Evet, burada da var. Kaç oldu? Evet, dört. Son bir tane kaldı. Evet, sonuncusunu da bulduk arkadaşlar.
Hatta şunu da alayım görmüşken. Tamam. Şimdi bizden ahşap asma toplayacağız. Daha önce altı tane toplamıştık. dört tane toplamamıza, e, gerek var. Hemen baltayı. Bu da yağmurlu havada çıkıyor arkadaşlar. Yani ağaçları keserek yağmurlu havada derken yağmur bitti. Hmm, neyse, e, tekrardan yağmurun yağmasını bekleyeceğim ben. Evet. E, yağmur yine başladı. Ağaçları keselim hemen. Evet, son bir. Evet. E, bu görev de tamam. Şimdi ne yapacağız? on tane hastalıklı yeneceğiz. Yani bunun yağmurlu havada falan olmasına gerek yok. Fark etmiyor. Yani on tane hastalıklı yenmemiz gerekiyor. Öldürmemiz gerekiyor. Evet. Hızlı bir şekilde, e, on tane hastalıklıyı öldürelim arkadaşlar. Evet. Son iki tane kaldı. Son bir. Evet. ileride var. Hemen gidelim. Bunlar da adamın üstüne atlıyor. Dikkatli olalım. Tamam. Evet arkadaşlar, sonbahar ormanında, e, ilk üç tane görevi bitirdik. E, şimdi iki tane görevi de Farstar şehrine gidip yapmamız gerekiyor. Ve bunun için de tekrardan kampımıza gidip oradan tekrar helikoptere binip Farstar şehrine gideceğiz. Orada işte sandık açacağız ve on tane de orada, e, hastalıklı yeneceğiz ve böylelikle bu görevler de bitmiş olacak. Hemen gidelim. İlk önce kampımıza, oradan da Farstar şehrine. Ama ne yapacağız? İlk önce ne yapmamız gerekiyor? Buradan hemen bu çantamızdaki eşyaları kampımıza postalayacağız. Evet, hemen hızlı bir şekilde yaptık.
Evet, kampımıza gidip Farslar şehrini seçip tekrardan ilerliyoruz. Bir önceki videoda e, park bölgesinde açmıştık o sandıkları. Şimdi yine park bölgesini işaretleyeceğim. Yani çünkü orada daha çok bulunuyor. Bakın burada hemen. Hemen gidelim. Evet, şimdi buralara dikkatli bir şekilde bakacağız. Ee, beş tane sandık açacağız. Şunlar da bize bulaşmazsa iyi olacak. Evet, bir tane bulduk. Evet, şöyle bakınalım. Evet, ikincisi de burada. Evet, burada da var. Evet. İleride de var hemen bir tane. Evet, son bir tane kaldı. Hemen şu balonu da bırakalım böyle, fark etmiyor. Evet, son bir. Ve şunlara da bulaşmak istemiyorum. Evet, arkamda var aslında ama. Evet, burada son sandığı açarken hastalıklı geldi. Artık vuracağız, yapacak bir şey yok.
Evet. Hemen sandığı açacağım. Ondan sonra yağmurun dinmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Ve canımı da, e, dolduracağım. Evet. E, böylelikle beş tane de sandık açmış olduk arkadaşlar. Şimdi son, e, olarak on tane hastalıklı yeneceğiz. Ve bu görevi de bitirmiş olacağız. Ben şimdi yağmurun dinmesini bekleyeceğim. Evet, e, yağmur dindi. Şimdi hemen, e, köşeden böyle usul usul fazla salça olmadan on tane hastalıklı öldürelim. Daha sonra gelirim yanına. Evet, şöyle kafadan isabet almaya bakın. Hemen hızlandıracağım arkadaşlar. Evet, son bir tane kaldı. Hemen onu da bulup görevi tamamlamış olacağız. Evet, o da geldi. Hemen hiç bulaşmayalım. Bunu araştırmaya gerek yok. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, Farslar şehrindeki o iki görevi de yaptık. Ee, on tane hastalıklı yenip beş tane de sandık açtık. Şimdi hızlı bir şekilde kampımıza döneceğiz. Fakat, e, şunları bir basalım. Evet, gördüğünüz gibi üçüncü kısma geçtik. Evet, e, şimdi bildiğiniz gibi Farslar şehrinde bir sıkıntı var. E, buraya geldiğimiz zaman tahliye helikopterini beklemek zorundayız. Bakın iki dakika var. Tahliye, tahliye helikopterlerinin yerleri bunlar. E, iki dakika sonra tahliye, tahliye helikopteri gelmiş olacak. iki dakika bekleyeceğiz yani arkadaşlar, mecburuz. Evet, tahliye, tahliye helikopteri bakın gördüğünüz gibi geldi. Şimdi hemen, e, yanına gidip ilk önce drone'u kullanacağız. Çantamızdaki eşyaları kampımıza yollayacağız. Ondan sonra da helikopterle kampımıza döneceğiz arkadaşlar.
Evet, bunları kampa postalayalım. Biz de hemen uçağa binelim ve kampımıza doğru gidelim.
Evet arkadaşlar, e, böylelikle ikinci kısmın son görevini de bitirdik. E, şimdi üçüncü kısma geçeceğiz. Bunun için üçüncü kısmın ilk bölümünü bir dahaki videoda göreceksiniz arkadaşlar. Evet, e, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. E, ben genellikle arkadaşlar görevleri hemen sizlere gösteriyorum. E, şimdilik görevlere yüklendim. E, yani bina güçlendirmedir, eşya yapmadır, işte, e, eşyaları güçlendirmektir vesaire. E, bunları bunlar üzerinden gitmiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece görevlere yöneldim. E, o az önce saydıklarımı ileriki videolarda yavaş yavaş göstereceğim sizlere. Çünkü görevleri yaptıkça zaten, e, onları da görmüş olacaksınız. Ama ekstradan herhangi bir şey, e, sorunuz falan varsa sormak istediğiniz yorumlar kısmına yazın. Çünkü bazı arkadaşlar bu görevlerden, e, ileride olmuş olabilir. Hani yapamadığı görevler falan varsa ya da herhangi bir şey sormak istiyorsanız sorun. Yardımcı olurum arkadaşlar. Evet, e, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.